Evet abi, selamun aleyküm. Abi akşam mezata çıkaracağımız kuşları şöyle bir tanıyalım inceden. Abi bakın şöyle bir tane boz erkek damızlık, hiç uçmamış, dişi uçmuş oynamış. Spor hayatı bitmiş, bozun gözleri falan yeşil yeşil abi. Şöyle bakın abi kuşlara. Akşam bu takımımızı çıkaracağız abi. Ben gerekli açıklamaları hep mezatta yapacağım abi. Şöyle siz bir kuşlara bir şöyle bir bakın abi. Boza falan bir bakın. Gözlerine mözlerine falan bir bakın abi. Abi bir tane de şöyle bir erkek size. Beyler.
Kartal gibi lan bu.
Abi erkekler falan iyi kuş. Bunlar iyi kuş abi. Ben gerekli açıklamaları hep mezatta yapacağım abi. Ee, akşamleyin çıkartacağız. Abi bu kuşların çoğu zamanında uçmuş oynamış kuşlar. Size şöyle bir tane yanar döner ak kuyruk bir erkek abi. Bakın abi kuşa. Bunlar hep görev yapmış hayvanlar beyler. Bu gagasına, gözüne, ayağına, tırnağına, paçasına kuşların şöyle bir bakın abi. Bu kuşları hep çıkaracağız abi mezata. Abi şöyle bir takımımız var. Böyle. Nerede bunun eşi abi? Bir bakayım abi, bunun eşi neredeymiş abi? Abi şöyle bir de antika size bir takım.
Eski kuşlardan bunlardan.
Erkek merkek falan antika abi. Altları üstleri çalışır. Ben gerekli açıklamaları dediğim gibi mezatta yapacağım abi. Abi bir tane de şöyle size bir kuş koyayım. Erkek merkek değil abi. Kuş dişi uçmuş oynamış, kanatları cıvalı. Damızlığa ayrılmış bir dişi abi. Bu dişimizi de çıkartacağız abi. Evet abi, yine size şöyle bir tane görev yapmış. Damızlığa ayrılmış. Şöyle bir tane dişi abi.
Dumanlı da erkek gibiymiş adam mı?
Dişi abi. Kuş dişi.
Yok, fiziği güzelmiş.
He. Kartal gibi abi. Şöyle bir tane daha dişi çıkacak abi. Abi kuşlar iyi kuşlar. Takip etmek isteyen abim kardeşim varsa akşam takip edecek abi. Bu kuşlar hep görev yapmış kuşlar beyler. Bakın size bir tane daha dişi çıkartacağım şöyle. Bu kuşlar hep uçmuş oynamış. Zamanında görevini yapmış kuşlar abi. Bir tane de böyle yanar döner bir dişi daha çıkartacağız abi. Akşam takip etmek isteyen abim kardeşim varsa saat dokuzda YouTube'da başlayacağız abi. Görüşmek üzere.